Şimdi Hatay'da bir başka noktaya gideceğiz. Arkadaşımız Muhammed Ali Pehlivan da orada hayata döndürebilecek evlerin hikayesini bizlere aktaracak. Çünkü Hatay'da kalanlar için de bir konteyner kent kuruluyor. Muhammed Ali Pehlivan da ayrıntıları bizlere aktarıyor.
Hatay'da yaralar tüm hızıyla sarılmaya devam ediliyor. Özellikle de Antakya, burası merkez ilçesi ve pek çok noktada konteyner kent kurulumları başladı. Biz de o noktalardan bir tanesindeyiz. Küçük Dalyan mahallesindeyiz. Burada Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ekiplerince konteynerların, aslında bunlar ahşap evler kurulumuna başlandı. Bir haftada buraya tam 36 tane konteyner ev, yani ahşap ev kuruldu. Burada yalıtımları tamamlandı. İşte siz de görüyorsunuz, Türk bayraklı bu bungalov evler, ahşap evler burada yerini aldı. Her ev 16 metrekare, 36 adet burada ahşap ev var. Sobaları da içinde. Şimdi içeriye doğru sizleri götüreceğiz evlerin içini gösterebilmek adına kameraman arkadaşım Ebu Bekir Mazlum'dan da rica ediyorum. Evet, bu ahşap evlerde kurulumlar tamamlandı, hazır hale getirildi. Siz de görüyorsunuz, yiyecek malzemeleri burada, mutfak bölümü burada, su çekilecek buraya, çeşme yapılacak. Yine küçük tüple, ocakla burada yemekler pişirilecek. Aynı zamanda 2 adet ranza var. Ranzalarda ikişer kişilik. Burada en az 2 kişi kalabilecek elbette. Kalabalık aileler için de yatak desteği verilecek. Yine burada da yataklar kurulabilecek ranzalar dışında. Burada 16 metrekare alan aslında bir yaşam alanı söz konusu. Ahşap evler aslında su geçirmeyen bir malzeme, ancak garantiye alınması açısından tekrar bir izolasyon çalışması yapıldı. Tüm detaylar düşünüldü. Elbette bir ev konut ferahlığında, genişliğinde değil, ancak en azından çadır kentlerden yaşam artık yavaş yavaş konteynerlara, bu ahşap evlere doğru kayacak durumda. Burası 12 dönümlük bir arazi, onu da belirtelim. Bir vatandaşın arazisi. Burayı da bedelsiz olarak ekiplere teslim etti. Ekipler de hemen kurulumlara başladı. Kocaeli Belediyesi ekipleri organizasyonunda burada hemen kurulumlara başlandı ve bir haftada bunun gibi tam 36 tane konteyner kurulmuş oldu izolasyonlu bir şekilde. 36 adet var burada. Her sırada 3 tane, 3 ve arkalarında 12'şer tane, 36 tane ahşap ev söz konusu. Altyapı çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor burada. Altyapı çalışmalarına da başlandı ve şu anda da o altyapı çalışmaları yaklaşık 3-4 gün içerisinde bitecek. Biter bitmez de hemen buraya aileler, deprem mağduru aileler gelecek. Elbette bununla sınırlı değil. Buraya yaklaşık 50 adet daha konteyner ev kurulacak. Bu konteyner evlerin yanı sıra yine sosyal alanlar, çocuk parkı gibi pek çok yerleşim, sosyal faaliyet alanları kurulacak. Bunun yanı sıra elbette mobil tır ile de yemek dağıtımı yapılacak. Sabah, öğle, akşam 3 öğün yemek dağıtımı da yapılacak. Buraya adeta bir yaşam merkezi haline gelecek. Şu anda da görüyorsunuz ekiplerin devir teslim işlemleri de bir yandan sürüyor. Burayı Antakya Belediyesi'ne teslim etmek üzere kağıtlarda imzalanıyor. Şu anda kameraman arkadaşım size de detayları gösteriyor. Buradaki aslında oldukça şirin yapılar, minimum 4 kişi kalabilecek bu evlerde. Herhangi bir su sızıntısı olmaması adına zaten suya dayanıklı malzemelerden yapılmıştı. Onun dışında tekrar bir izolasyon gerçekleştirildi. O yüzden beyaz görüntü beyaza boyandı ve Türk bayraklı bu ahşap evlerde hizmete açılmak için artık gün sayıyor. Söylediğimiz gibi buraya yalnızca bunlar değil, bunun yanı sıra konteyner evler de kurulacak. Bunlar ahşap konteyner evler de yine bu alana, bu 12 dönümlük alana kurulacak. Burada da yine ekipler o çalışmalarını sürdürecek. 50 adet konteyner ev daha kurulacak. Elbette tuvalet, banyo ortak alanlarda olacak. Yemek çalışmaları da yine burada 3 öğün şekilde yemek de dağıtılacak. Söylediğimiz gibi şu anda Hatay Antakya'da yaralar tüm hızıyla sarılmaya devam ediliyor. Elbette burada sosyal yaşam alanları da hız kazandı. Çadır kentlerden artık halk yavaş yavaş konteyner kentlere, konteyner evlere doğru yaşamını sürdürecek, yaşamını kaydıracak. Çadır kentlerden çıkanlar buradaki bulunan bu evlerde yaşamını sürdürecek. Ortak alanlarda olacak. Şu anda bir kısmı tamamlandı. 50 adet daha konteyner ev kurulacak buraya diyerek sözü tekrar size bırakalım.